Aldı gitti kızım, düzelmez bu, düzelmez, boş ver. Ne sorarsan sor.
Alım gücünüzde bir iyileşme var mı?
Hayır, hiçbir iyileşme yok ve doğruluğuna da inanmıyorum.
TÜİK rakamlarına mı inanmıyorsunuz?
Evet.
Peki sizce şu anda enflasyon kaç?
Valla berbat durumda olduğu kesin, alım gücümüzden belli, fiyatlardan belli. En düşük meyvenin fiyatı 100 liradan başlıyor.
Daha rahat alışveriş yapabiliyor musunuz son zamanlarda?
Yok, çok zor. Çok zor.
Alım gücünüzde bir artış yok mu?
Vallahi gücüm idi yok, gücüm idi kalmamış. İdi milletin gücü kalmamış. İdi çok pahalı. Her şey çok pahalı. Enflasyon çok pahalı.
Mevsim meyveleri, sebzeleri alabiliyor musunuz?
Doğru dürüst insan almıyor ki. Yarım kilo alıyor. Bir kilo yani insan almıyor. Çok pahalı.
Bu sene hiç kiraz yediniz mi mesela ya da incir yediniz mi?
Hayır, ben daha yemedim. Almadım, yemedim. Çok pahalı. Çok pahalı. Çok pahalı. İncir çok çok pahalı. <laughs> Üzüm pahalı, incir pahalı.
Sever misiniz normalde?
Kim sevmiyor? Herkes seviyor. İnsan çok seviyor yani ama çok pahalı.
Pahalı. Pahalı mı? Pahalı tabii. Evet.
Enflasyonda düşüş olduğunu açıkladı TÜİK. Siz hissediyor musunuz düşüşü?
Hissetmiyorum ben.
Ben kendi açımdan söylüyorum. Pazara çıkınca evet bir bütçem var ve bunu çok rahat bir şekilde alabiliyorum ama fiyatlar yüksek. Şöyle orta gelirli artık kalmadı. Orta gelirli fakirleşti. Fakir zaten daha da dibi buldu.
Ekonomik durumunuzda son birkaç yıldır iyiye gidiş var mı?
Yok, hayır. Ben daha fazla çalışmaya başladım sabit tutabilmek için kendimi. Bu enflasyondan zarar görmemek için.
Alışveriş yapmak çok zor pazarda. Bir gezin bakın bakalım düşüş var mı? Yani meyve alamıyoruz. Düşünebiliyor musunuz? 150 lira, 200 lira. Ondan aşağı bir meyve yok. Bir bakın 80 lira üzüm, incir 150, 200. Yemek zaten yemeklikler de öyle. Ben bilmiyorum, bizim gelirimize göre bu fiyatlar çok yüksek. Benim gelirime göre çok yüksek. Ben alamıyorum. Yani ben 4 kişilik bir aileyim. Yani daha fazla kalabalık olan bir aileyi düşünemiyorum yani. Çok zor ya.
Patlıcan aldım, biber aldım. Bütün pazarları gezersen en uygun fiyat bu pazar. Geçtiğimiz sene daha pahalıydı. Daha yüksekti. Ama şimdi biraz düzelmeye başladı galiba. Tabii şimdilik, ileride daha ne olacağı belli değil. Biliyorsunuz Türkiye'nin hali nasıldır?
Yalan. İnanmıyorum ben. Baksana her şey uçmuş pahalılıktan. Bu nedir bu kadar? Doğru, bu sene kiraz yiyemedik. Şey yiyemiyoruz bir şeyler. Her şey pahalı, uçmuş yani. Onun için ne yapacağız şaşırdık. Hiç iyiye gitmiyoruz vallahi.
Pahalı. Her şey pahalı. Kolay değil.
Hayat şartları kolay değil.
TÜİK'in rakamları enflasyonun düşüşte olduğunu gösteriyor.
Hiç düşüşte değil, hiç de. Hiç. Nerede düşüşte? Hiç öyle bir şey yok. Bir kilo yerine yarım kilo alıyoruz pahalılıktan. Tam alamıyoruz, eksiklerimiz oluyor.
Yaz meyvelerini tüketebiliyor musunuz? Kiraz, incir gibi.
Bazı kiraz mesela alamadık, pahalı. Hiç bu sene yiyemedik kiraz pahalılıktan. Allah yardımcımız olsun, kolay değil.
Eskiden yer miydiniz?
Yerdik tabii, alırdık. Daha iyiydi eskiden. Bu sene çok pahalı ya. Bir yandan veriyorlar, bir yandan zam koyuyorlar. Kepçeyle alıyorlar.
Fiyatlar pahalı.
TÜİK'in açıkladığı rakamlara göre enflasyon giderek düşüyor.
%2 aylık olarak. ENAG'a göre %3,75.
Siz ne hissediyorsunuz?
Hiç iyiye gidiş yok. Daha da kötüye gidiyor.
Geçtiğimiz haftalarda satıyor muydunuz kiraz?
Tabii satıyorduk. Kilosu 400-500 lira, 600 liraya kadar çıkmıştı. Ama şu an çok azaldığı için halde 500 lira. Biz de bunu burada kaç satacağız? Yani %10, %20 koyduğumuzu düşünün. 700 lira satmamız lazım. Satamayacağız yani. O yüzden getirmiyoruz.